Ü sesini öğrenmeye hazır mıyız çalışkan arılar? Horozlar nasıl öterler? Haydi şimdi sizlerle birlikte içerisinde Ü sesi geçen kelimelere bir göz atalım. Gül, tünel, üç, otobüs, kaktüs, yüzük, ütü. Küçük bir oyun oynamaya hazır mısınız çalışkan arılar? Söylediğim kelimelerdeki ü sesi başta mı, ortada mı, sonda mı? Bul bakalım. Üçgen. Çok güzel. Ü sesi başta. Köprü. Harikasın. Ü sesi sonda. Güneş. Mükemmel. Ü sesi ortada. Süs. Çok iyi gidiyorsun. Ü sesi ortada. Gözlük. Çok güzel. Ü sesi ortada. Örümcek. Harikasın. Ü sesi ortada. Haydi bakalım çalışkan arılar. Şimdi de sizlerle birlikte büyük Ü ve küçük Ü sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Benim kılavuz çizgili yazı defterimin her bir satırı kaç kattan oluşuyordu? Evet, bir, iki ve üç kattan oluşuyordu. Ve ben bundan önceki büyük harflerimde olduğu gibi büyük Ü sesimi de yazarken yukarıdan ilk iki katımı kullanıyorum. Yukarıdan başladım. Aşağıya doğru indim. Burada kıvırıyorum, hop yukarı çıktım. Aşağıya doğru dik bir çizgi daha iniyorum. Üzerine de iki tane nokta koyuyorum. Dört hamlede yazıyoruz. Hadi yazalım. Yukarıdan başladım. Birinci hamlemi yapıyorum. Hop yukarı çıktım. İkinci hamlemi yapıyorum. Dik bir çizgi indim. Üç, dört. İki tane de göz kondurdum üzerine.
Yukarıdan başlıyorum, aşağıya indim, hop, kıvırdım, yukarı çıktım. Aşağıya doğru dik bir çizgi indim. Gözlerini koymayı unutma. Aşağıya iniyorum, kıvırdım, yukarı çıktım. Tekrardan aşağıya iniyorum, dik bir çizgi, hop hop. Aşağıya indim, kıvırmayı unutma, yukarı çık, tekrar dik bir çizgi aşağıya in, hop hop, gözlerini koy üstüne. Aşağıya iniyorum, hop hop. İki tane de nokta üzerine. Hadi benimle birlikte büyük Ü sesini yazmaya başla bakalım. Gelelim küçük Ü sesimize. Küçük Ü sesimi yazarken de ortadaki katımı kullanıyorum. Yine aynı hamleleri yapıyorum. Aşağıya indim, kıvırdım, yukarı çıktım. Dik bir çizgi indim aşağıya. Gözlerini koymayı unutmuyorum üstüne. Hop hop. İki de nokta üstüne. Hop hop. İki de nokta üstüne. Gülen surat gibi düşün, öyle değil mi? U sesinin üzerinde iki nokta konulmuş hali. Benimle birlikte küçük Ü sesini yazmaya başla bakalım. Çok kolay. Aşağıya indim, kıvırdım, tekrar yukarı çıktım. Dik bir çizgi aşağıya ve üstüne gözlerini koymayı unutma. Aşağıya indim, kıvırdım, yukarı çıktım. Dik bir çizgi aşağıya, üzerine gözleri koymayı unutma. Hadi bakalım, şimdi de benimle birlikte bir satır büyük Ü, bir satır küçük Ü olacak şekilde sayfanın sonuna kadar yazmaya başla bakalım.
Hadi okuyalım. Vagonlardaki sesleri ve heceleri birleştir bakalım. Birinci vagondaki ses Ü. İkinci vagondaki ses N. Birleştir. Ün. Ün. Birinci vagondaki ses Ü. İkinci vagondaki hece tü. Birleştir. Ü, tü. Ütü. Birinci vagondaki hece ül. İkinci vagondaki hece k. Birleştir. Ülke. Ülke. Birinci vagondaki ses A. İkinci vagondaki hece Q. Birleştir. A, Q. Akü. Sıradaki kelimemiz üç sesten oluşuyor. Arka arkaya bu üç sesi birleştir bakalım. Kül. Kül. Birinci vagondaki hece Kü. İkinci vagondaki hece tük. Birleştir. Kü, tük. Kütük. Birinci vagondaki ses Ü. İkinci vagondaki hece nal. Birleştir. Ü, nal. Ünal. Birinci vagondaki ses Ü. İkinci vagondaki hece tü. Üçüncü vagondaki hece L. Birleştir. Ü, tü, L. Ütüle. Birinci vagondaki hece Q. İkinci vagondaki hece M. Birleştir. Q, M. Küme. Birinci vagondaki hece ün. İkinci vagondaki hece lem. Birleştir. Ün, lem. Ünlem. Birinci vagondaki hece tü. İkinci vagondaki hece lin. Birleştir. Tü, lin. Tülin.
Hadi bakalım. Şimdi yazma sırası sende. Al kalemini, ağzımdan sırayla hangi sesler çıkıyor dikkat et ve sonra da yaz. Hazırsan geliyor. Ün. Ün. Böyle mi yazdın? Harikasın. Bir sonraki gelsin. Tüm. Tüm. Böyle mi yazdın? Harikasın. Bir sonraki geliyor. Tül. Tül. Böyle mi yazdın? Süpersin. Bir sonraki gelsin. Ülke. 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 Yazman için bekliyorum. Böyle mi yazdın? Mükemmelsin. Bir sonraki geliyor. Hazır mısın? Tümen. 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 Böyle mi yazdın? Harikasın. O halde şimdi de sıra cümle oluşturmada. Cümleleri benimle beraber oku. Okuma bittikten sonra videoyu durdur ve bu cümleleri defterine yaz. Yazdıktan sonra tekrar tekrar oku. Başlıyoruz. Nüket, nüket, tülü, ütüle. Ütüle, nüket, ütüle. Tülü, onunla ütüle. Nüket, tülü, ütüle, tak. Tak, nüket, tak. Tülü, ütüle, tak. Devam ediyoruz. Bir sonraki sayfaya geçelim. Ümit, Ümit, atleti katla. Ütülü atleti katla. Unutma Ümit, katla. Ülkünün atletini katla. Ümit, tek tek katla. Tamam anne, tamam. Hadi bakalım. Videoyu geriye al. Bir önceki sayfadaki cümleleri ve ardından bu sayfadaki cümleleri defterine yaz. Ve hızlı okuma yapana kadar tekrar tekrar oku. Hatta bu cümleleri bir büyüğün söyleyip sen yazarsan daha da güzel olur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere çalışkan arılar.